Sevgili öğrenciler, bu sorumuz önerme türleri ile ilgili bir sorudur. Parçada aşağıdaki önerme türlerinden hangisiyle ilgili bir örnek yoktur deniliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz önermeler ana eklemine göre adlandırılır. Şimdi ailem ve ben turistik gezi yapmaktan hoşlanıyoruz dediği için ailem ve ben, burada V eklemi tümel evetleme eklemidir. Dolayısıyla tümel evetleme önermesi var. Ee, bu yaz tatilinde ya Antalya'ya ya da Muğla'ya gideceğiz dediği için arkadaşlar ya ya da veya'dır değil mi arkadaşlar? Ya ya veya'dır. Dolayısıyla koşul tikel evetleme önermesi vardır. Ancak tatile gitmenin tek şartı arkadaşlar, tek şartı okulda hedeflerimi gerçekleştirebilmemdir. Tek şart karşılıklı koşul önermesidir. Ee, hedeflerimi gerçekleştirebilmem bilmemin ise çalışmamla sınırlı olduğu söylenemez. Burada söylenemez ana eklem arkadaşlar nedir? Ee, tek şartın karşılıklı koşul olduğunu söyledik. Söylenemez değilleme eklemidir. Değilleme eklemi. Dolayısıyla burada arkadaşlar değilleme önermesi de var. Hedeflerimi gerçekleştirmem de imkansız değildir. Yine değilleme önermesi. Burada olmayan arkadaşlar koşul önermesidir. Yani ee, iseli koşullu bir önerme yok. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır.